Yeni bir projeyle yine baş başayız. Bu seferki projemizin adı D C D C Booster devresi, yani düşük voltajları yüksek voltajlara çıkarma devresi. Atıyorum on iki veya on volt, sekiz volt girişi olacak. Çıkışında elli altmış volt kadar yükseltici bir devre olacak. Bunu da bobin ve beş yüz elli beş entegresiyle yapacağız. İsterseniz size malzemeleri tanıtayım. Bir adet dört nokta yedi K'lık direnç, bir kilo ohmluk direnç, yüz nanofarad mercimek kondansatör, yüz dört yazar. iki adet diyotumuz var burada. kırk bir kırk sekiz diye hızlı diyot diye geçer. kırk bir kırk sekiz. Bir tane MOSFET kullanacağız. I R F Z kırk dört N. Bunu soğutucuya da takacağız tabi. Asıl frekansı üretecek, bobini sürecek, voltajı yükseltecek altı bacaklı beş yüz elli beş entegremiz burada. Bir tane de e, yüksek frekanslarda çalışan hızlı diyot kullanacağız. Yüksek amperli. Bir adet elli K'lık potansiyometre. Bir tane çıkışına en az altmış üç voltluk bin mikrofarad kondansatör. Bir de devre içinde kullanacağımız on altı volt dört yüz yetmiş mikrofarad kondansatör olacak. Böyle bir de küçük delikli plaket olması gerekir veya başka bir şey de yapabilirsiniz. Benim bu malzemeler e, komple birçoğu elimde olan veya bir projede kullandığım malzemeler. Birazı yeni, birazı eski. Hep birlikte şimdi devreyi yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Videonun başında unutmuşum. <clears throat> Bir adet de bir nanofarad mercimek kondansatör ilave ettim. Onu söylemeyi unutmuşum. Devrenin büyük komponentlerini dizdim. Bu şekilde görünümü var. Bobinimiz, çıkış kondansatörümüz. Bu tarafımız çıkış olacak. Çıkış pinlerimiz. Henüz lehimlemedim. Burası da giriş olacak. beş yüz elli beş entegresi burada. MOSFET'imiz burada. Şöyle tutayım. Henüz lehimleme yapmadım. Devre şemasını da sizlerle paylaşacağım. Bakalım düzgün çalışabilecek mi? Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız, beğeni yaparsanız kanalımız daha çok sizin sayenizde büyüyecektir. Daha değişik videolar çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Entegremizin üç nolu bacağı sinyal bacağına, beş yüz elli beş entegresinin sinyal bacağına, MOSFET'imizin gate'ine bir ince kabloyla bağlıyorum.
Evet, bu şekilde. Giriş pinimizden, giriş kondansatörün ayağından bobinin orta ucuna, yani bir ucuna diyelim, kalınca bir artı hattı çekiyorum ilk başta. Giriş pinimiz burası olacak. Kalın artı hattını çektikten sonra sonra da eksi hattını çekeceğim. Hem video çekip hem de yapmak tabi kolay değil. Burayı da tutturmuş olduk. Şöyle bir göstereyim. Çevirelim. Buradan içeriye doğru bir artı hattı çekmiş oldum. Artı hattından sonra şöyle bir eksi hattı yaptım şöyle. Nerelere bağladım? Eksi girişimizden kondansatörün eksi ayağından döndüm. Sonra MOSFET'imizin en sağdaki source ucuna bağlayıp sonra da çıkış kondansatörün eksi ayağından çıkış pinine doğru bir eksi hattı oluşturdum. Bakın. Buradaki eksi pininden buradan MOSFET'in en sağdaki source ucundan sonra kondansatörün eksi hattından sonra çıkış pinine bir eksi hattı çektim. Bu sefer de trimpotun bacaklarını bağladım. Orta ayağa dört nokta yedi kilo ohmluk direnç. Sağ ve sol ayağa ters ve düz olarak kırk bir kırk sekiz hızlı diyotları bağladım. Bu şekilde. Eksi tarafı burada. Diğerinin eksi tarafı da çıkışta gördüğünüz gibi. Arkada da dört nokta yedi kilo ohmluk direncimizin çıkışı. Bunları kabloyla beş yüz elli beş entegresine götüreceğim. Mercimek kondansatörleri de ilave ettikten sonra komple devreyi bitirmiş durumdayım. Devrenin görünümü bu şekilde. Ee, nasıl? En son olarak da devreyi şöyle bir devreye on kilo ohmluk direnç, iki wattlık, iki buçuk wattlık direnç bağlamanız gerekiyor. Hafiften yük altında olması gerekiyor. Çünkü yoksa frekans yükseliyor. Devreye zarar verebilir diye.
Onu, onu paralel şekilde bağlıyorsunuz. O on K'lık direnci. Ben ucuna bir led bağladım. İsterseniz giriş kısmında on bir volt falan var. Takıyorum. Güç kaynağımdan gelen on bir volt. İsterseniz giriş çıkışı göstereyim ben size. Hemen bu şekilde. Giriş voltaj, voltajımıza baktığımız zaman ay, tam göremiyoruz tabi. Ben on iki volt düşünüyordum ama on iki volt değilmiş. Güç kaynağı beş buçuk volt ayarlı. Yüksek akım çektiği için voltaj düşüyor tabi. altı buçuk volt civarları giriş. Çıkışı ölçelim. L E D'in yandığı kısmı on nokta dört volt. Güç kaynağımdan gücü arttıracağım ki tabi onu hem video çekip hem nasıl arttırayım bakalım. Yaklaşık iki iki buçuk amper akım çekiyor güç kaynağından. Baktığımızda on bir nokta yedi. Bunu yükseltebiliyor muyuz? Düşürebiliyoruz potansla. Şöyle on iki volt civarı mı oldu? on iki nokta yedi civarı, hatta fazla oldu bu. Dilerseniz bir de L E D'i söküp voltajımıza bakalım. Gördüğünüz gibi altmış iki voltlarda, altmış üç voltlara kadar çıkabiliyor. altmış iki, altmış üç, altmış dört çıkıyor. Yüke bağladığımız zaman voltajın düştüğünü görüyorsunuz. Giriş kısmı on iki volt, çıkış altmış üç voltlara kadar çıkabiliyor. Tabi MOSFET'imiz biraz ısındı. Yük altında olduğu için veya boşta frekansta olduğu zaman aşırı ısınıyor. Yük altında o kadar değil de boştayken biraz fazla ısı veriyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tip devrelerin, bu tip projelerin yapılmasını daha çok istiyorsanız kanalıma biraz daha destek olmanız gerekiyor. Abone olmanız gerekiyor. Bildirimleri açarsanız sevinirim. En son bu çıkışına da hızlı diyot ilave etmişim. Üstte yer kalmadığı için bakın çıkış tarafına. Şemayı da ben koyacağım buraya. Yapmak isteyenler olursa yapabilir.